Fenerbahçe'de seçim oldu ve Başkan Ali Koç'un dönemi sona erdi. Yeni başkan Sadettin Saran seçildi. Peki Ali Koç'un seçimi kaybetmesinin en büyük nedenleri nelerdi? Ortada 7 yıllık büyük bir başarısızlık olsa da Ali Koç geçtiğimiz seçimi de kazanmıştı. Üstelik Ali Koç döneminde delege sayısı çok fazla artmıştı. Peki Ali Koç o kadar delege yazmasına rağmen bu seçimi neden kaybetti? Üst üste biriken başarısızlıkların bir neden olduğu aşikar. Ancak bu seçimin öncesinde önemli detaylar var. Bunlardan bana göre en büyük nedenlerden bir tanesi Chobani sponsorluğu. Ali Koç'un delegeler içerisinde en büyük destekçisi aslında Atatürkçü kimliğe sahip insanlardan oluşuyor. Hatırlarsanız Ali Koç ilk seçildiği dönemde ondan beklentiler çok büyüktü. Bir anda Aziz Yıldırım'ı devirince ortaya farklı bir Ali Koç kimliği ortaya çıkartmak istediler. Hatta Ali Koç'un acaba Cumhurbaşkanı da olabilir mi düşüncesine kapılan insanlar oldu. Üst üste gelen başarısızlıklar nedeniyle bu plandan veya düşünceden vazgeçildi. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yılda stadyumun ismi değiştirilerek Atatürk Stadyumu ismi konuldu. Tabi bu yılda Chobani sponsorluğu gelince malum kesim bu durumdan da çok büyük rahatsızlık duydu. Üstüne bir etken de MHP'nin açık açık Ali Koç'u desteklemesi oldu. Bu malum kesim MHP'nin Ali Koç'u desteklemesi kafalarındaki kurdukları Ali Koç imajına zarar verdi ve Ali Koç üst üste biriken bu nedenlerden dolayı da bu malum kitleden oy alamadı. Dikkat ederseniz sandıklara, seçime katılım aslında çok azdı. 50 bine yakın delegenin olduğu bir ortamda, özellikle de Ali Koç'un daha çok delege yazdığı bir dönemde yarı yarıya delegeler sandığa gitmedi. Seçimin sonucunda da az bir farkla olsa da Sadettin Saran seçimi kazandı. Ali Bey de muhakkak bunun bir muhasebesini yapacaktır. Seçimleri neden kaybettiğini araştıracaktır. Ama benim düşüncem Chobani sponsorluğu ve MHP'nin Ali Koç'a açık desteğinin olması Fenerbahçe'deki yer alan Atatürkçü kesimin tepkisine neden oldu ve Ali Koç seçimleri bence bu yüzden kaybetti. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın.